Bismillah. Zekat ile temizlik. Zal harfi ki zel, zekat kim manası zebih, yani boğazlamak, kesmek manasındadır. Bundan maksat da zebhi şeri'idir. Yani İslami kurallara uygun şekilde boğazlamak demektir. Her deri ki debakla tahir olur, zebihle dahi tahir olur. Yani tabakla tahir olabilen bütün deriler boğazlayarak da ne olur? Tahir olur. Bunun mefhumu, anlaşılması şudur. Debikle tahir olmayan, yani tabak yaparak tahir olmayan, zebihle de tahir olunmaz. Filvake olan şudur. Derisi kabili debakat olan olmayan fare zebi etmenin de faydası olmaz. Mesela farenin derisi tabaklamayla da temizlenmediği için boğazlamayla da ne olmaz? Temizlenmiş olmaz. Evet. Ama tabaklamayla temiz olan her hayvanın derisi boğazlamayla da temiz olur. Şart zebhi şer'i, yani İslami kurallara uygun boğazlamaktır. Zebhi şer'i, yani İslami kurallara uygun olarak hayvanı boğazlamanın anlamı şudur. Ehli zebhin, yani boğazlama ehli nedir? İslam'a göre kestiği yenilenler ehli kitap ve Müslümanlardır. Yani hayvanı boğazlayan kişinin Müslüman ya da ehli kitap olmasıdır. Muzdar olmayarak, yani zaruri bir olay olmadan hali teslimiyette, yani hayvan ehil elinde, işte buzağı gibi, inek gibi hayvan ele geçmiş ve bir zorunluluk olmadan hayvanı besmele ile boğazdan kesmektir. Buna zebhi ihtiyarı denir. Yani isteyerek, bilerek boğazlamak, buna zebhi ihtiyarı denir. Bir de izdirar-ı zebih vardır ki, yani zorunda kalarak yapılan boğazlama vardır ki, o da Av hayvanları, yani hayvan uzakta, öyle yakalayıp boğazlama şansın yok. Ve azgın olan ehil hayvan, mesela boğayı zapt edemiyorlar, hiçbir şekilde kesemiyorlar. Boğa da vahşi, azgın, ondan sonra onu yatırıp kesemiyorlar da, boğazlayamıyorlar da. O da bir nedir? Istırari zebih olayıdır. Bu takdirde hayvanı her neresinden rast gelirse, yaralayarak öldürürse, av hayvanı mesela nasıl olarak yaralayıp öldürürse, Kitab-ı Zebaih'te tafsil olunduğu ki, yani bu hayvan boğazlamayla ilgili bölümlerde anlatıldığı ki, o dahi bir kısım şer'i zebihtir. Yani bu da normal İslam'a göre besmeleyle kesilen hayvan hükmündedir. Yani av hayvanı ya da zapt edilemeyen hırçın bir ehil hayvan yaralayarak öldürdüğü zaman o da şer'i anlamda bir uygun bir zebihtir. Ehli zebih bil ihtiyar veya bil ıstırar, yani normal yolla kesmesi ya da av gibi zapt edilemeyen hayvan gibi mecbur kalıp bir şekilde kesmesi, iki durumda da ayrıntılı anlatılır. O dahi bir kısmı şer'i zebihtir. Ehli zebihin bil ihtiyar ve bil ıstırar olan zebihleri hınzırdan mada, yani domuz hariç, eti yenmeyen hayvanların yalnız derilerini ve eti yenen hayvanların da hem etlerini hem de derilerini temiz eder. Domuzdan başka hayvanları ehli zebih, yani hayvanı kesmeye ehil olan işte Müslüman ya da ehli kitaptan birisi hayvanı kestiği zaman eti yenmeyen hayvan için onun derisi temiz olur. Eti yenen hayvanın da hem eti hem derisi temiz olur. Ehli zebih Müslüman veya ehli kitap olan kişilerdir. Şer'a uygun olarak boğazlanan, İslami kurallara uygun olarak boğazlanan hınzırdan başka hayvan eti yenmese bile derisi tahirdir. Yani derisi temiz olur. Etinin taharet ve adem-i tahareti hakkında Hakkında olan iki kavil vardır. Yani eti yenmeyen bir hayvanın ehli zebih tarafından besmele ile boğazlandığı zaman derisi bütün alimlere göre temizdir. Ama eti temiz midir değil midir konusunda iki kavil vardır. Bunun da seçilen, yani daha öne çıkan fetva adem-i taharet, yani temiz olmayışıdır. Yenen hayvanlardan, evet, Mecusinin zebihinden, ihramlının zebihinden kasten besmeleyi terk ederek zebihten sakınmak gerekir. Mecusinin boğazladı. Mesela mecusi bir adam boğazladı. Ya da ihramlının hacda ihrama girmiş kişinin hayvan kesmesi yasak bir kişinin boğazlaması veya Müslüman ya da ehl kitap olup da kasti bir şekilde bile bile besmeleyi çekmemesi, bunlardan sakınmak lazım. Bunların yaptığı zebh-i şer'i değildir. Yani İslam'a uygun boğazlama hükmüne girmez. Bunların kestiği yenmese de tahir olduğu hakkında bir kavil musahhah vardır. Tahsih edilmiş bir fetva vardır. Ve lakin zekat-ı şeriyenin, yani İslam'a göre temizlenme bölümün taharet hakkında dahi iştiraki asar olduğunu sahibi tenvir ifade etmiştir. Tenvir sahibi burada bunun detayında uzun uzun anlatmış. Bunların zabihi hakkında şartlardır. Bunlar zabihi hakkında, hayvan boğazlama hakkında şartlardır. Zebih yeri hakkındaki şartlar dahi muteberdir. Buradan maksat da zebih ızdırari olduğundan, yani av ya da zapt edilemeyen hayvanın mecbur kalınıp bir şekilde yaralanıp öldürülmesi durumu gibi onunla tekayyüt olunmamıştır. Yani bu konuda bir kayda, boğazlama yeri hakkında bir kayıt da tutulmamıştır. Evet. Yenen hayvanatın eti zeb-i şer'i ile hem tahir hem de tayyip olur. Yani hem helal ve hoş olur hem de temiz olur. Öldüğü takdirde laşe olup yenmesi haramdır.
Yenen hayvanın eti boğazlandığında hem temiz hem de eti tayyip yani helal olur. Ama ölürse, aynı hayvan ölürse meyyit hükmünde onun etini yemek haram olur. Evet. Bu temizleyiciler bahsinde okumaya devam edeceğiz.